Ben bir İstanbul'a geleyim de onu görürüz. Asperox.
Abi buna nasıl otuz bir çekebilirsin ya?
Bir şey sağdaki bu arada.
Sağ bu arada.
Buna nasıl abi? Domestos'la yarrağıma falan böyle abi bu nasıl olabilir?
Kanka, Bir şey diyeceğim.
Sarı güç bu arada.
Domestos hadi bir derece de sağdaki yağ sökücü ananızı sikeyim.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Derini kopartır. Tamam sağ verdim siz sağ dediniz sağ ver.
Çok iyi, iyi, daha iyi.
Pas pas.
Kanka bu
Oo, motor ya sola.
Eli
Abi şey
Kadınlar
Bir şey diyeceğim. Abi bir şey diyeceğim. Siz denediniz mi hiç motor yağını?
Kanka Castrol G T X
Abicim, biri arkada boşalıyor. Bir durun abi.
Koyayım mı? Motor yağını
Lan bir durun, bir durun, bir durun, bir durun. Sakin olun.
O Seli'ye bakarak da çekilmiş.
Tamam sol. <laughs> Ya Oo, böyle
Bekle. Abicim Elidor doğanın enerjisi güçlü saç. Saçına güç katıyorsa yarrağıma da güç katar. Ben bunu otuz bir çekerim. Ben sağ verdim.
Abi yumuşacık ediyor bu bir de.
Motor yağı da neyse. Çok nitrik asit of!
Nitrik asit, nitrik asit kesap.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Allah'ım ne olur ya.
Siz uranyum mu sikiyorsunuz kardeşim salak? Siz manyak mısınız? <laughs> Yeter artık.
Bir şey diyeceğim. Mesir macunu da sikine sürmeyeceksin ki. Yemen lazım bunu amına koyayım ya.
Hayır onu süreceksin yedireceğim birini anladın mı?
İçimden bir şaka yaptım. Dışarıdan söylesem içeri giriyordum.
Aa, anladın mesir macunu. Abi gerçekten
Boğaziçi kolonya.
Sol, sol.
Boğaz...
Boğaziçi.
Oğlum alev alır dalga mı geçiyorsunuz? Oğlum ciddi cevap
Evet, abi
Evet.
Abi sağda daha çok alev alır.
verin ya. Abi ben burada mantıklı bir şekilde konuşmaya çalışıyorum. Herkes trollüyor ya odada.
Sikinimi beyazlatacaksın abi sağ seçip amına koyayım. Solu seçelim en azından yansın bir şey olsun.
Sağdakini seçeceğim. Sikime fırçayı süreceğim. Ağzına sokacağım çıkaracağım. Bembeyaz çıkaracağım.
Kanka.
Evet amına koyayım. Evet.
Soldakinden kanka.
Sağdaki daha mantıklı.
Hayır. Soldakinden bir yudum alıyorsun, sonra eline döküyorsun. Devam. Sonra bir yudum daha alıyorsun.
<laughs>
Kanka şey değil mi? Bir yudum kolonyadan ellere çap çap şöyle bir yüzüm kendine gelsin. Biraz da buna. Tamam tamam verdim. Sola verdim.
Teşekkür ederim.
Ya gerçekten
Yorumsuz şey.
tamam sola verdim. Taze gül.
Taze gül.
Abi en iyi otuz bir çekme materyali değil.
Eyüp Sabri Tuncer tıraş kolonyası.
Aa
Abi
Bir şey diyeyim mi?
kolonya çok iyi.
çok saçma.
Kokusu çok güzel.
Yüz kolonyası.
Tamam kokusundan dolayı verelim.
Ama Bingsoft'ta da kadın fotoğrafı neyse.
Sirkeleri çeken kanka cindir.
Elması.
Kanka bu jilet de bende var.
<laughs>
Bayağı iyi. Hayır jilet bayağı iyi bu arada.
Gerçekten mutant bir orospu çocuğudur kanka.
Bayağı iyi oluyor. Bir dakika, bir dakika. Espri dışı jiletle harbiden çok iyi oldu. Deneyin. Çok iyi.
Tamam jilet.
Soldaki denendi abi net bu arada.
Harbi mi lan? Gürkan yaptın mı
Evet
Kanka
bununla?
denendi o.
kanka kanka denendi. Denendi.
Ant anti
Eline koyup mu çekiyorsun yoksa o kaplı şekilde yapıp mı?
Kanka onu onu önce bir şekle vermen lazım, anladın mı?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Onun
Bir şey
Aa
falan bir şey oluyor.
söyleyeceğim.
yakaladım.
Onun olayı orada moruk.
Yakaladım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çekerken ı, ışık hızını açtığım için antifriz her zaman kullanırım.
Anti bir şey söyleyeyim mi?
Hem dondurmuyor bu.
Kesin. Bir şey söyle. Evet bu arada. Evet onu diyecektim. Şimdi dondurmuyor antifriz.
Dur.
Sol.
Ee, memem kalktı. Dur.
Persil mi?
Ya, ya yine içimden bir şaka yaptım.
Antifriz.
Dışarıdan yapamayacağım.
Antifriz eksi elli altı derece sikin Sub-Zero ile V S'ye çıkar.
elli aynı.
Dalga mı geçiyorsun ya sen?
Scorpio.
Tamam abi. Böyle.
Charm Coel'im benim, hoş geldin canım benim on birinci yayında birlikte, eyvallah canım.
Of, o tutuşturucu jel yakıt mı be?
Jel tutuşturucu bir tane de çakmak değil mi? Uyar of ne çekilir değil mi ya? Oğlum siz falan salaksınız lan gerizekalı.
Tamam tamam sağ sağ Vanish Vanish.
Tabii ki de Costa Vanish Max ya.
Sağ sağ.
Vanish Costa Vanish.
Yanında Ghost Rider.
Sol.
Kanka
Peri peri.
Beyler bir dakika. Şaka dışı Peripella ile harbiden çok iyi olmaz mı? Bir hayal edin böyle.
Bir şey diyeceğim.
hayır oğlum Mehmet manyak mısınız ya?
Olurdu. E burada mesir macunu seçildi.
O çok kapağını. Oğlum ne yaptınız?
Mesir macunu seçtin. Mesir sa- macunu seçtin sen.
Küre başı yazıyor orada ama.
Ya bekle bir saniye bekle.
Oğlum sen Peripella falan mı yiyorsun?
Mesir macunu seçtim. Ama mesir bir...
Ben zengin değilim ki, ben yiyemiyorum onları.
Abi bir şey ben bir şey benim konuşmaya iznim yok amına kodumun yayınında.
Ben e öyle.
Yok söyle.
Kanka Peripella'yı
Söyle.
Söyle söyle dur dur.
Abicim.
Ejder dur.
mikrodalgaya atacaksın. Mikrodalgadan çıkaracağım Peripella'yı.
Hı.
Kapağını açıp hafif böyle bir yuvarlak bir delik açacaksın. Peripella'ya.
Evet.
Bekleyin dinlemek istiyorum harbiden. Ee? Amcık madem bu kadar senaryo biliyorsun Marvel'ı çeksene geri zekalı mısın?
Ne, devam edeyim mi sonra?
Bu nasıl senaryolar ya kanka?
Bunu
Abi Peripella'ya ya günün birinde komşun geldi diyelim ki. Oğlu dedi ki ya abi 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 çikolata istiyorum dedi. Çocuk kapağı bir aç ortada bir tane delik böyle.
Tamam, sürmediğim yerden veririm.
Anladın mı?
Ama abi soldakiyle de pasta cila yaparsın.
Estağfurullah.
Tamam sağ verdim Peripella tamam.
An
yüzde on fındıkla
Solda,
Annene iğrenç yazdı.
sikim.
soldakine de komşu istedi cifi. Ne yapacaksın?
Bir şey diyeceğim.
Soldakiyle çektim.
Şakasız. Soldakine ben de çektim.
Soldakiyle çektim.
Yeni aldım bu arada ve çektim. Bak bir hafta önce.
Sağdaki zaten sıvı hidrojen de çeken var amını sikerim.
<laughs>
Nitrojenmiş pardon. Bak ben soldakiyle çektim. Çocuktum o zamanlar. Ben bilmiyordum. Muhabbeti de anlatıyorum. Kanka o zamanlar daha pipimi yeni yeni keşfediyorum.
Mentollü.
Bunu ben şimdi koydum. Çektim. Böyle inanılmaz derecede yumuşak böyle. Hiçbir şey gelmiyor. Kanka suyu üzerine döktüm. Havayı bir yedi. Var ya böyle sikim yardım edin.
Aa.
Anne sikim ne oluyor? Ne oluyor? Kanka o yüzden sıvı nitrojen diyorum.
Nasıl nasıl?
Sana ne?
<laughs> Ya.
Kanka tuz ruhuyla çeken adam gerçekten Wolverine'dir bu arada.
Bu arada tuz.
Ariel İsrail yapımı tuz ruhu.
Dur, dur.
Tabii tuz ruhu.
Har harbiden.
Tuz ruhu.
A A
Arko. Arko.
Tıraş
Ona dediğin zaman buna.
camsil.
Cam sil.
Arko,
Tıraş
Arko'da adam var, adamı
arko,
sabunu ne?
seç.
Tıraş sabunu ne?
arko, arko, arko.
Tıraş sabunu. Ya köpük diye şey yapıyorlar ya işte ona tıraş sabunu diyorlar.
Sol sol sol.
Osman.
O!
Sol, sol.
Yayık tereyağında da var ya Allah ama
<laughs>
O!
nasıl kayıyor ama. Ciddi diyorum.
Bak
Onu böyle
Os
mesela
yalayacaksın böyle.
Osmanlı macunu yapış yapış olur abi.
Hmm.
Böyle düşün. Bir düşün Osmanlı
Aynen.
Bir şey diyeceğim.
macununu sürdüğünü.
Yalayacağım.
Ben şunu fark
Ah.
Bak bir şey bir, hayal etsene bak bir
ettim bu arada.
Ah.
şey söyleyeceğim bekle. Dalgayı şey Osmanlı macununa koydular seni çeviriyorlar böyle anladın mı? <laughs> Amına kodumu çeviriyorlar seni. Kırmızıdan mı aldılar maviden de sıra sıra nasıl olurdu?
Yeşil elma var mı? Yeşil elma.
Bir şey diyeyim mi?
Kanka
Bir de
Mükemmel olur ama.
o önemli olan önemli olan o kısım değil.
hepsini denemiş ben onu fark ettim ya.
Kim yiyip bitirecek?
Ne iş?
İşte evet.
Oğlum bulursun onu.
Anladın mı macunu?
Kerhanenin kapısının önüne gelsen pezevenk bile yemeye başlar sıradan oğlum, ne olacak? Tereyağı verdim o zaman.
Tereyağı.
Al işte.
Hız, hız, çok hızlılık kazandırıyor.
Hacı Şakir, Hacı Şakir'i düşünme, düşünme.
Abi final boss geldi.
Şakir.
Abi final boss.
Düşünme, düşünme.
Bitti bu. Bu matchup bitti bu arada.
Çok Grecia.
Oo.
Gres yağı bu arada.
Grecia.
Grecia ne?
Evet ya varken.
Grecia.
Gresya net bu arada ya.
Saçmalama. Evet ya varken.
Grecia ne amına koyayım?
O ne bu arada abi?
Abi çoko kremin olmama sebebi peripelerde fındıklı seçtik.
Makinaların içinde oluyor.
Grecia'da ek olarak makine, aynen makinelerin içinde oluyor.
Kanka Grecia ne demek ama?
Makinelerin içinde oluyor.
Ulan bilim konuşsak ilim irfan desem pezevenkler bu kadar derin açıklama yapmazsınız. Nasıl böyle mantıklı konuşuyorsunuz?
Konuşalım, konuşalım. Konuşalım.
Abicim ben
Konuşalım.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Bir
Vizyon.
kanka son bir tane daha ya.
şey söyleyeceğim. Bundan sonra tamam.
Vallahi çok sarıyor ya. Son bir tane daha.
Bir Ebo, Ebo bu son turu şey yapsana bak. Bu turları oyna. Gerçekten neyle yapacaksınız şu an bunları?
Hayır
Kanka Hacı Şakir.
Gerçekten.
kanka abi ya abi bu olmaz.
Tercihte kaldın. Tercihte kaldın.
Kanka hay kanka hayır ya. Kanka çok uzun sürüyor.
Oh.